Faul var. Masaya faul var.
Sekiz sekiz.
Top bende mi oldu ki?
Evet.
Çok iyi. Top sende. bir sıfır öndesin.
Evet. Onu bir duymak istedim. <laughs>
Bu kadardı yani.
Os! Ne yaptım ya? Bir altı.
Bir bir.
Bir. Geçmiş geri gelmiş olabilir mi ya?
Üç bir mi oldu? Üç.
Yemin ederim on tane sayım var. Her sette böyle.
Dört iki geliyor.
Bir bir.
Top ortada. Şey, sen, o, o, hı, neyse boş ver.
Kış soğuğu geçirir ama kurt, kurtlar. Kurt kışı atlatır ama o soğuk algınlığını atlatır. Kışın yediği karı ayazı kurdun.
Neyse boş ver.
Gerek yok. İki bir Ay kafamı karıştırdım.
Vazgeçtim hayatım. Avantaj.
İki bir. <laughs>
Avantaj bende geliyor.
Bir bir.
Ya mağaz.
Olmaz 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 olmaz.
Yanlış yere.
İki bir.
Ben öyle dolanmaya çıktım.
Bir ya.
Dört bir.
Neler ya? Daha neler ya?
Beş bir.
Bak. İki oldu ha iki. Aa, orada alaydım ya.
Aa, güzeldi ama. Güzeldi.
Altı.
Güzeldi evet.
Bak. Bu burada gitsene. Ya. Aha. Bak.
Çok iyiydi ya. Allah çok iyi. Bir, bir.
Sekiz, sekiz altı. Gelme gelme. Oo! Gel.
İki. Devam. Bir kez yemedi.
Bir.
Güzel.
Ya.
sıfır beş öyle.
Ben değil mi?
Ben de. Yapma. Diyemedim ya. Çok iyiydi ama tam birine vurdu ya.
Bir, bir. Onu hep artık gelişiyorum. Artık gelişiyorum.
Devam et.
Bir. Hiç iki kere üst üste yapmamıştım.
İki. Al. Ama yine benden de bir şeyler koy ya.
Nasıl koy ya? Hep senden koyuyorum ya. Anasını satayım. Yok. Ya. Ya. Anasını.
Beş iki var.
Abi teşekkür ederim. Çok, abi çok güzel. Evet.